Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve hepiniz hoş geldiniz. Bugün İnanna Destanı'na kaldığımız yerden devam ediyoruz. Açıklamadaki Instagram ve Twitter adresimi mutlaka takip etmeyi unutmayınız. Oradan duyuruları geçiyorum arkadaşlar. Bakalım hikayemizi en son nerede kalmıştık? Kralı öldüğünü öğrenmiş arkadaşlar. Önceki bölümünü izlemediyseniz mutlaka izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Haftada bir bölüm geliyor. Birinci bölümü tabii ki ayar önce çekmiştik. Onun da ücretsiz oyunlar serimizden bulabilirsiniz arkadaşlar. Videonun sonunda zaten koyarım. Başlayalım bakalım.
Tarhunum, here.
Tarhunum, buradayım.
Quick, child, to the before they regain their sight.
Çabuk ol evlat, gözlerim, gözlerini geri kazanmadan önce rıhtına.
When the flag came, bringing the objects from the city, many ideas and questions through the Gutian sailors' minds.
Mavi ışık kısa bir süre seyirde yukarı doğru yükseldiğinde pek çok fikir ve soru Gutian Denizi'nin aklından hızla geçti.
But once Ninki and Tarhunum appeared on the alley, his only thought was how to fetch Tarhunum's boat.
Ama Ninki ve Tarhunum'un alayolda çıktıklarında tek düşüncesi Tarhunum'un teknesini hazırlamayı çabucak bitirmek oldu.
The Gutians clasped hands and whispered to each other just before the boat pushed off into the Euphrates.
Kayığın Fırat'a doğru ilerlemesinden hemen önce Gutiyalıların Gutiyalılar ellerini kavuşturdu ve anlamlı bir şekilde başlarını salladılar.
As Ninki watched the city of Ur, the only home she had ever known, disappear into the horizon, Tarhunum began rowing upstream headwards.
Ninki, şimdiye kadar bildiği tek ev olan Ur şehrinin ufukta kayboluşunu izlerken Tarhunum buraların yukarı ak akıntılarına doğru kürek çekmeye başladı.
We're safe for the moment, but they will be right behind us.
Tarhunum, şu an için güvendeyiz ama hemen arkamızda olacaklar.
Let's hope we have
Umarım onları bizi yakalamadan Bansabila'dan yardım alalım.
Bansabila to catch us.
Tarhunum, how did that create such a bright light?
Tarhunum, bu mühür nasıl bu kadar parlak bir ışık yarattı?
The Mes reveals great powers, Ninki.
Mes, büyük güçleri açığa çıkarır Ninki.
With them, put into a box or move a pillar unseen.
Onlarla bir kutuya göre bir kutuya bir gök ışığı koyabilir veya bir sütunu görünmeden hareket ettirebilirsiniz.
But if Enheduanna is right, the tablet will be more than magician's trick.
Ancak Enheduanna'nın haklıysa tablet bir sihirbazın hilesinden daha fazlası olacaktır.
It will change human destiny.
İnsan kaderini değiştirecek.
By the second day of rowing, the travelers were deep within the Mesopotamian marshes.
Kürek çekmenin ikinci gününde gezginler Mezopotamya bataklıklarının derinliklerinde bulunuyorlardı.
Ninki felt a curious presence as she watched the reeds and Tanrus glide past in rhythmic synchronization with Tarhunum's rowing.
Ninki, sazların ve ırgınların Tarhunum'un kürek çekmesiyle ritmik senkronizasyon içinde süzülerek geçerken tuhaf bir varlık hissetti.
She intuitively reached into her pack and unwrapped the tablet.
Sezgisel olarak çantasına uzandı ve tabletin paketini çıkardı.
She gasped as the tablet radiating with a soft blue light.
Tüm tablet yumuşak mavi bir ışıkla parladığı için nefesini tuttu.
Tarhunum, look!
Tarhunum, baki tableti parlıyor.
The tablet is glowing.
Bak, tablet parlıyor.
What does it mean?
Bunun anlamı ne?
I have heard the High Priestess said its secret is connected to the marshes.
Baş abinin sırrının bataklıklarla bağlantılı olduğunu söylediğini duydum.
I do not know how.
Ama nasıl yapılacağını bilmiyorum.
There are stories of magical spirits in the marshes, leading unwary travelers to misadventure, more rarely, great blessings.
Büyülü ruhların bataklıklarda dolaştığı, dikkatsiz yolcuların talihsizliğe ya da daha nadiren büyük nimeti götürdüğü hikayeler var.
Could this be connected to the May?
Bu M ile bağlantı olabilir mi?
I wish the house was
Keşke baş sahibinin burada olup olmadığını söylemek için burada olsaydı.
I have no idea.
Ama hiçbir fikrim yok.
Ningi,
Ninki, dikkatli olmalıyız.
careful.
Sanırım ileride haydutlar olabilir.
These might be bandits away. You should hide in the back of
Teknenin arkasına saklanmalısın.
Why should I hide?
Neden saklanmalıyım?
I am a daughter of Inanna.
Ben İnanna'nın kızıyım. Bana zarar veren herkes lanetini çeker.
Anyone who suffer her curse.
I do not think this man recognizes Inanna.
Bu adamın İnanna'ya veya kızlarına zarar verme yasağını tanıyacağını sanmıyorum.
He knows hiding her.
Çok iyi, kendimi gizleyeceğim.
Very well. Myself hidden.
Tarhunum to discreetly glide past the gathering men disguised as three bandits waded into the shallow
Tarhunum'un şir- şirketinden üçü sığ suya ilerlerken toplanan adamların arasında gizlice süzülmeyi umuyor.
Tarhunum raised his helmet calmly, as the men silently pulled the boat.
Erkekler tekneyi sessizce kıyıya doğru çekerken Tarhunum'un eli sakince sarmadı.
A scowling patriarch stepped forward and pointed sharply at Tarhunum.
Kaşlarını çatan bir baba öne çıktı ve keskin bir şekilde Tarhunum'u işaret etti.
You, traveler!
Sen, gezgin, nereye gidiyorsun?
Going.
Bandit, bu da banditmiş.
I'm going to Ebla.
Ebla'ya gidiyorum efendim.
What for?
Niçin? Tüccar mısın?
You're a merchant? Yes, sir.
Evet efendim, Uruk'tan dönen bir tüccarım.
I am a merchant returning from Uruk. What do you sell, merchant?
Ne satıyorsun tüccar?
Blue Lotus.
Mavi Nilüfer parfümü efendim.
I sold all of my wares in Uruk, but sadly,
Tüm mallarımı Uruk'ta sattım ama ne yazık ki karım oradaki vergi memurları tarafından benden alındı.
me by the tax officials there. Hmm.
Bundan vergi memurlarıyız gezgin.
The tax officials here, traveler. You must let us inspect your goods to ensure you have not hidden away any of your
Parfümlerimizi ya da kar, karlarımızdan hiçbirini gizleyemediğimize emin olmak için tekneyi incelememize izin vermelisiniz.
profits. I'm sorry, sir.
Üzgün efendim ama bu olamaz.
Cannot be. We are still are we not?
Hala Sümer'deyiz değil mi?
The tax officials only
Vergi memuru sadece şehirlerde.
Traveler, you have misunderstood.
Gezgin, yanlış anladın.
We for permission.
Sizden izin istemiyorduk. Yakalayın onu.
Seize him!
Three bandits held the boat firmly in place, while two, particularly large ruffians boarded from the front.
Üç aydır tekneyi sıkıca yerinden tutarken iki özellikle büyük kabadayılar önden bindiler.
Tarhunum until the two brutes were nearly
Tarhunum iki hayvan neredeyse üstünden geleni kadar esneklik numarası yaptı.
In a flash, Tarhunum struck with the blade of his oar, knocking one brute into the water
Bir anda Tarhunum kürek kılıcını vurdu ve mesih sapını ikincisi göğüs kafesine çarpmadan önce suya bir yabani hayvana çarptı.
into the ribcage of the second.
Eyvah! Başına bir iş gelecek.
A swift
Tekneyi tutan haydutların biri yüzünü hızlıca bir tekme geri kalanları da korkuyla ellerini bırakmalarına neden oldu.
holding the boat caused the remainder to fearfully release their hold. For a moment, it looked like the boat was free, but, as Tarhunum repelled the invaders, their patriarch quietly slid to the back of the boat.
Bir anda içinde tekne serbest kalmış gibi göründü. Ancak Tarhunum iskeleye geri püskürttüğü için atası sessizce teknesinin arkasına tırmanıyordu.
Arcing forward like a viper, the leader's bronze cudgel lunged back at Tarhunum's sending the Gutei careening into the floor of the boat.
Bir engel gibi ona doğru kıvrılan haydut liderini bronz sopasını Tarhunum'un başının arkasına kırarak götürün teknenin zeminine gönderdi.
The bandit leader smirked murderously as he raised his mace over Tarhunum.
Haydut lideri Tarhunum üzerinde topuzu yükseğe kaldırırken öldürücü bir şekilde küçümsedi.
But, before he could reach Tarhunum's skull, the bandit leader suddenly stiffened and groaned, looking down with confusion at the spear point that was extending from his abdomen.
Ancak Tarhunum kafatasını parçalamadan önce haydut lideri aniden sertleşti ve inledi. Şimdi karnındaki uzanan bir mızrak noktasına şaşkınlıkla bakıyordu. Tarhunum sarsıntısı bulutlarında silkeledi ve haydutun liderini teknenin yan tarafına fırlattı.
Tarhunum shook off the clouds of his concussion and threw the bandit leader over the side of the boat.
Keşke bunu Oyunun şekilleri görebilseydik ya. Bu kadar okumak da fayda etmiyor.
Staggering to his feet, Tarhunum shifted the oar and pushed vigorously alongside the river.
Tarhunum sendeleyerek ayağa kalktı ve küreği kaydırarak kaydırdı ve nehrin kenarında şiddetle itti.
The bandits pulled their dying leader ashore and at the boat, but did not pursue it.
Haydutlar ölmeden ölmekte olan liderlerini kıyıya çektiler ve teknede kanlı bir şekilde parladılar. Ancak onu takip edemediler. Tarhunum alnında, alnındaki kanı süpürdü ve nehrin yılanla benzer kıvrımlarını boynunca kürek çekti.
Tarhunum swept the blood from his brow and rode off through the serpent-like curves of the river, clutching the remnants of the surging pain in his head.
Kürekle kafasındaki kabaran ağrıyla savaşırken sıkıca kavradı.
I am pledged to protect you.
Tarhunum şimdi konuşuyor.
But it was you that saved me, Nikki.
Seni koruyacağım söz verdim ama beni kurtaran sendin Ninki.
Thank you, daughter of Inanna.
Teşekkür ederim İnan'ın kızı.
The goddess truly watches over the courageous.
Tanrıça gerçekten cesur olanı izliyor. Çünkü siz çok cesurdunuz.
You are very brave.
You are badly wounded, Tarhunum.
Ağır yaralısın Tarhunum.
Here, let me bandage you.
İşte seni sarayım.
You may be able to find some plants in these woodlands to help.
Bu sulak alandaki yardımcı olacak bazı bitkiler bulabilirim.
Thank you, Nikki.
Teşekkür ederim Ninki ama elimizden geldiğince hızlı ilerlemeliyiz.
We need to press through here as fast as we can. This cannot be the only leader, and Golgol will soon overtake us.
Bunlar bölgedeki tek harita olamaz ve Gallegal yakında bizi geçecek.
Tarhunum, you cannot help me death.
Tarhunum, öyleyse bana yardımcı edemezsin.
At least let me stop bleeding.
En azından kanamayı durdurmama izin verin.
You are very kind, Ninki.
Çok naziksin Ninki.
Very well.
Pekala.
But then we must press on for the sake of the tablet.
Ama sonra tablet yolunu devam etmeliyiz.
For many days and nights, Ninki and Tarhunum traveled northwest on the Euphrates.
Ninki Tarhunum birkaç gün ve gece boyunca Fırat üzerinde kuzeybatıya seyahat etti.
At last they set out by foot through Ebla towards the west until they reached the coastal city of Ugarit.
Sonunda kıyı kenti Ugarit'e ulaşana kadar Ebla'da batıya doğru, doğru yaya olarak yola çıktı.
It had been a full moon cycle since they had and both needed a rest, as soon as they had filled their supplies at the market, they hurried towards the harbor.
Bulutlar ayrıldıktan belli hiçbir bir ay döngüsü ol, olmuştu ve ikisi de dinlenmeyi özlüyordu. Ama pazarda erzaklarını doldurur doldurmaz aceleye limana gir girdiler.
That's it, Ninki.
İşte bununki Batı Deniz.
The Western Sea.
O kadar mavi ki gökten bile daha mavi.
It is blue, even more blue than the...
Soon we'll be on its blue.
Yakında onun mavi sularında olacağız.
I have hired a boat that will take us to Crete.
Bizi Kirit'e götürecek bir tekne kiraladım.
And from there, the land of the Druedain, if they are real.
Ve oradan eğer gerçek iseler Drade'nin ülkesine.
You aren't sure they are real?
Gerçek olduklarına emin değil misin?
I have traveled far over many years, Ninki, and seen many things.
Uzun yıllar boyunca çok seyahat ettim ki ve bir Gutian için bile birçok şey gördüm.
But I have never seen a Druedain or met anyone claiming to have met one.
Ama ne bir Dravide'yi gördüm ne de onunla tanıştığını iddia eden biriyle tanıştım.
Rumors and stories, yes, but no.
Söylentiler ve hikayeler evet ama kanıt yok.
But the High Priestess was sure the Druedain are real.
Ama başrahibe Dravide'nin gerçek olduğuna emindi.
And the High Priestess knows many things, even things beyond what our eyes can see.
Ve başrahibe birçok şey bilir. Hatta gözlerimizi görebildiğimizin ötesinde şeyler bile.
That is true, Ninki.
Bu doğru Ninki, çok doğru.
Very true. You are right.
Haklısın, umudumuzu korumalıyız.
Are you ready to sail now?
Artık yelkeni açmaya hazır mısın?
Yes, Tarhunum, I am ready.
Evet Tarhunum, hazırım.
The winds were favorable, and the Ugaritic sailor soon ensured their safe arrival at the small port in Crete.
Rüzgarlar olumluydu ve onların Ugaritli denizcileri kısa sürede Girit'teki küçük bir limana güvenli bir şekilde varmalarını sağladı.
From the shore, the travelers saw the famed city of Knossos glistening upon the hillside, and upon walking towards it they came upon a brother and sister fishing nets to the shore.
Kıyıda gezginler ünlü Knossos kentinde yamaçta pırıldadığında gördüler ve kıyıya balık ağırlığı taşıyan bir erkek ve kız kardeşinin üzerine geldiklerinde ona doğru yürümeye başladılar.
Look Yisharu.
Kitene.
Approach.
Kitane. Bu yeni bir karakter. Bak. Yishuru yolcuya yaklaşıyor.
Be careful.
Dikkatli ol. Kitane ve Yisharu.
They don't look like
Normal tüccarlara benzemiyorlar.
Greetings.
Selamlar. Ben İnanna'nın tapınağında yeminli bir Gutiyalı olan Tarhun'um.
This is Ninki.
Bu Ninki, baş sahibi Enheduanna'nın en sevdiği rahibe.
You are friends with Enheduanna, priestess of Sumer and Akkad?
Sümer ve Akkad'da baş sahibesi Enheduanna'nın ile arkadaş mısınız?
Then you are welcome here, travelers.
O halde buraya hoş geldiniz gezginler.
I am Kitana, and this is my brother, We have come with a request Enheduanna for King Bansabira.
Ben Kitane ve bu da kardeşim Yisharu. Baş sahibi Enheduanna'nın Kral Bensabila için bir istek getirdik.
Will you take us to him?
Bizi ona götürür müsün?
Yes.
Evet, lütfen bizi takip edin.
Follow us.
Within the hour, the travelers were inside the
Bir saat içinde gezginler Knossos Büyük Sarayı'nın içindeydiler.
Standing with their new companions before the Minoan king, Bansabira, Tarhunum noticed a nervousness in the guards' eyes.
Yeni arkadaşlarıyla Minos Kralı Bensabila'nın önünde duran Tarhun'un kralın etrafındaki muhafızlara soğuk bir gerginlik fark etti.
Hail, King Bansabira.
Selam olsun Kral Bensabila.
We have important news.
Sizin için önemli haberlerimiz var.
Really, boy?
Bensabila'da bu.
Say it.
Gerçekten mi oğlum? O zaman söyle.
These are travelers from Sumer and Akkad.
Bunlar Sümer ve Akkad'dan gelen gezginler.
They come with a request from High Priestess Enheduanna.
Yüksek rahibe Enheduanna'nın bir istekle, istekle gelirler.
Enheduanna?
Enheduanna, söyleyin gezginler, İnna'nın han, hanımının isteği nedir?
Tell me, traveler, what is the Lady of Inanna's request?
The High Priestess
Baş rahibe Enheduanna, Druidia'nın güvenli bir şekilde seyahat etmenize yardım etmenizi istedi.
that you help us safely travel to the Druidia.
The Druidia?
Druidia mı? Ve bunları bir hikayeden daha fazla olduğunu düşündüren nedir?
And what makes you think they are any more than a story?
The High Priestess believes that the Druidia are real and that you know the way.
Baş rahibe Druidia'nın gerçek olduğunu ve sizin yolu bildiğinize inanıyor.
And if I did know the way, I help you?
Veya yolu biliyorsam neden sana yardım edeyim? Hayda! Aldın mı başını belayı?
King Bansabira, I think that you help us out for the sake of friendship between Crete and Sumer.
Kral Bensabila, bir de Sümer arasındaki dostluk uğruna bize yardım edeceğinizi düşünüyorum.
But Enheduanna is no longer in favor of Sumer.
Ancak Enheduanna'nın artık Sümerlerden yana değil.
King Manishtushu is dead.
Kral Maniştuşu öldü ve Kral Naramsin Enheduanna'yı sürgüne gönderdi.
Sin has banished Enheduanna. If I help you, the disfavor of King Naram-Sin.
Size yardım edersem Kral Naramsin'in hoşnutsuzluğu ve hatta Sümer'le savaş riskini atarım.
We have not heard anything of Enheduanna's banishment.
Enheduanna'nın sürgününün de daha dair bir şey duymadık.
Why do you speak of it?
Neden ondan bahsediyorsun?
In answer to Tarhunum's question, Galagar appeared from a curtained room in King Bansabira's room.
Tanrı'nın sorusuna yanıt alan Gallegar, Kral Baş Bensabila'nın tahtının arkasına perdeli bir odadan çıktı.
He smiled cruelly, relishing the traveler's surprise.
Yolcunun şaşkınlık, şaşkınlığına zevk alan acımasızca gülümsedi.
Because he is better served than you.
Gallegar, çünkü senden daha önce kaynaklar var Gutian.
What are you doing here?
Bu arada ne yapıyorsun Gallegar? Aha Gallegar gelmiş.
Do you think the rise of Naram-Sin happened in a day, Gutian?
Naramsin'in yükselişini bir gün olduğunu mu düşünüyorsun Gutian?
For years we have been preparing to put an end to old ruling order and its crumbling legends and the new kingdom of Sumer and Akkad will be run with great efficiency In purpose.
Yıllardır savurgan eski yönetim düzenine ve onun kötü köleliğini çekmekte olan efsanelere ve tanrılara son vermeye hazırlanıyoruz. Yani Sümerler ve Akkad Krallığı daha fazla üretkenlik ve daha fazla kar için emekli, emek ve askeri güçle örgütlenerek büyük bir verimlilik ve amaç ile yönetilecekler.
Labor and military might toward more productivity, more profit. For years we waited while the Enheduanna and her followers dissipated the treasures of the temple with their ridiculous worship of a sacred whore.
Yıllarca, da, yıllarca bekledik. Enheduanna'nın ve takipçileri kutsal bir saçma tapınaklarıyla krallığın hazinelerini dağıtmasını iz-, izledik.
Is there anything less than praise for a goddess?
Biz tanrıçayı övmekle, övmekten daha çok daha az erkeksi bir şey var mı?
Anything more humiliating than a king bowing woman?
Bu kralın bir kadının önünde eğilmesinden daha sayıcı bir şey var mı?
You are a fool if you do not see that you are all children of men, and that the greatest of men was made strong by their mothers.
Hepinizin Tanrı'nın çocukları olduğunuzu ve erkeklerin en büyüğünün, en büyüğünün anneleri aracılığıyla güçlendirdiğini görmez, görmezseniz aptal olursunuz.
Maybe they believe.
Belki eski zamanlarda cehalette inanıyorlardı ama o zaman geçti.
We are now in the time of the soft when the bronze implements of war decide the future.
Şimdi yumuşak tenli kadınların kaprisleriyle değil, bronz savaş aletleriyle geleceğe karar veren mızrakların dönemindeyiz.
Dreams of soft-skinned women. But the High Priestess is arrogant to see that those she considers friends have long turned against her.
Ancak başsahibi arkadaşlarının uzun süredir ona karşı döndüğünü düşündüğünü kadar kibirli ve neden olmasınlar?
And why shouldn't they? Why should anyone, including the High Priestess, have authority over a
Başsahibi de dahil olmak üzere herhangi bir kadın neden bir erkek üzerinde yetkiye sahip olsun?
For a man to worship a woman, even a goddess, is for a master to worship a slave.
Bir erkeğin bir kadına hatta bir tanrıçaya tapması, efendiliğin köleye tapmasıdır.
Women are nothing more than the spoils of war.
Kadınlar,
To be, do not lecture me on war.
siz okudunuz, bana savaş hakkında ders verme Gallagher, sonlarını tahmin edebildiğinden daha fazla adam gönderdim.
I have sent more men to Meroe than you can imagine. A man without reverence for women can never be a real warrior, For he fights only himself, thus has no honor.
Kadınlara saygısı olmayan bir adam asla gerçek bir savaşçı olamaz. Çok doğru. Çünkü sadece kendisi için savaşır, dolayısıyla onuru için yoktur.
You,
Sen güvenilmez ve boş yürekli bir adamsın. Aha, sana çıkacak.
untrustworthy and empty. Silence, traveler.
Sessizlik gezgin.
You are in my hall,
Salonumdasın ve Gallagher benim konuğum.
You have come to ask my help in bringing your stolen tablet to the Druidia.
Hikayeyi tabletimizi Druide'ye gitmek için benden yardım istemeye geldiniz.
Out of respect for King Naram-Sin, I will help you.
Kral Naramsin'in saygı duyduğu için sana yardım edeceğim. Ama bana tableti vermelisin.
But you must give me the tablet. Respected King, we must give the Druidia the tablet ourselves.
Saygıdeğer kral, Druide'ye tableti kendimize kendimiz vermeliyiz.
This is what we have pledged to the High Priestess Enheduanna, and this we shall do.
Bu, baş sahibi Enheduanna'nın söz verdiğimiz bir şey, şey ve bunu yapacağız.
We ask only for your aid in navigating to their land.
Sadece onların tapınaklara giderek yardım, yardımınızı istiyoruz.
That will not happen.
Bu olmayacak.
Give the tablet to me.
Tableti bana verin ve düzgün bir şekilde ele aldığınızı göreceğim.
I will see that it is dealt with properly. Thank you, Barzabira, for your hospitality.
Konukseverliğimiz için teşekkür ederim. Kral Bansabila, biz vedalaşacağız.
We will take our leave. You will go nowhere.
Hiçbir yere gitmeyeceksin gezgin.
Tarhunun glared at the Minoan guards as they began to slide in like a trap around them.
Tanrı'nın Minoa muhafızlarını etraftakileri bir tuzak gibi içeri çekilmeye başladıkları sırada baktı.
He glanced askance at leaning close as he whispered.
Fısıldarken yanında eğilirken Ninki'ye bir göz attı.
Ninki, I think I have the tablet.
Ninki, tableti benden, ben sanıyor.
You must give it to the Druidia.
Onu Druide'ye götürmelisin.
Farewell.
Evde kusur be.
Tarhunum.
Tarhunum.
Tarhunum stepped boldly towards the throne and thunderously pounded the butt of his spear on the
Tarhunum tahta doğru cesurca adım attı. Mızrağın ucunda saray zeminine gürledi.
If you want the tablet,
Tableti istiyorsanız benden al.
A line of guards surged Gutian sprung effortlessly at the guards, his spear blade hissing in the deadly arcs around him.
Bu sırada muhafız Tarhunum'a doğru hücum etti. Gutian hizmet zuhmetsizce gardiyanlara doğru fırladı. Mızrak kılıcı etrafındaki ölümcül yaylara sıçradı.
The guards halted, be the first to be Tarhunum's wrath.
Gardiyanlar durdu. Hiçbir şey Tanrı'nın gazabı ilk, ilk karşılaşan olmak istemedi.
Ninki stepped back away, carefully making her way to the palace exit as guards rushed past her to surround Tarhunum.
Gardiyanlar Tanrı'nı çevrelemek için koşarak geçerken Ninki mücadeleyle geri adım attı ve dikkatlice saray çıkışına doğru ilerledi.
But as Ninki entered the room, a masked guard discerned her intention and her away.
Ama Ninki kapı karşısında büyük bir muhafız olunca niyetini anladı ve yolunu kesti.
Stop, traveler!
Dur gezgin, ayrılamazsın.
You may not leave.
Dedik ve arkadaşlar burada bitiriyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Uzun bir bölüm oldu birazcık. Bir on beş dakika geçti. Devamını edecek arkadaşlar. Hikaye nasıl bitecek çok merak ediyorum. Daha fazla bu tarz videonun gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.